Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da Boolean veri türünü işleyeceğiz. Programlamada genellikle bir koşulun doğru olup olmadığını kontrol etmek ve o sonuca göre işlem yapmak isteyebiliriz çoğu zaman. Python doğru ve yanlış işlemleri temsil etmek için Boolean veri türünü bizim için sağlıyor. Boolean değeri teknik olarak bool olarak adlandırılıyor. Burada Boolean veri türleri true ve false olarak geçiyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi şu. Siz true ve false'u yazarken true'nun t'sini, false'un da f'sini büyük yazmak zorundasınız. Şimdi gelelim projemizde hemen şöyle bir Jupyter Notebook açalım ve adına bool diyelim. Notebook'umuzu açtıktan sonra şuraya doğru yazalım. Doğru için true'yu kullanalım. Sonra gelelim şuraya yanlış diyelim. Yanlış için de yanlış değişkenimizin içerisine de false değerimizi aktaralım. Daha sonra type fonksiyonu yardımı ile de biz değişkenin tutmuş olduğu değerin type'ını, tipini öğrenebiliyorduk. Şimdi hem true'yu hem de yani hem doğru değişkenini hem de false değişkenini ekrana basalım ve tipini öğrenelim. Gördüğünüz üzere ikisinin de tipi boolean veri türü olarak karşımıza çıkmış oldu kıymetli arkadaşlar. Peki devam edelim. Karşılaştırma ve boolean değerlerinde ise iki sayıyı karşılaştırdığınız zaman Python sonucu boolean bir değer olarak döndürebiliyor. Şöyle ki hemen gelelim şuraya iki tane değişken tanımlayalım ve bu değişkenlerin içerisine değerler aktaralım. Bir tane değişkenimizin içerisinde 5 olsun. Bir diğer değişkenimiz y olsun. Bu değişkenimizin içerisinde de 3 olsun. Şimdi gelelim sonuç diyelim. Bir değişken tanımlayalım. Bu değişkenimizin içerisinde şu işlemin sonucunu aktaralım. Diyelim ki x büyükse y, x y'den büyük ise gel bunu ekranda bana göster. X y'den büyük müdür değil midir? Bana bu sonuçta tuttuğun içeriği getir göster. Gördüğünüz üzere true olarak geri dönmüş oldu. Bunun sebebi ne? 5'in 3'ten büyük olması. Hemen bir daha gelelim şuraya. İlk önce sonuç diyelim. Biliyorsunuz değişkenler program boyunca değerleri değiştirilebilen kavramlardı. Sonra buraya x diyelim. Küçüktür y diyelim. Print diyelim ve sonucu bu sefer bu şekilde ekrana bastığımız zaman da bize bunun false olduğunu, neden false olduğunu söylüyor peki? Diyor ki 5 3'ten küçük değildir. Yani senin sorduğun şeyin cevabı yanlıştır diye bize bu şekilde geri dönmüş oluyor. Ayrıca iki string'i karşılaştırmak için de boolean bize bir geri dönüş sağlıyor. Ekranımızı biraz yukarı kaldıralım bu şekilde. Neden bahsediyoruz? Şuraya gelelim. Şöyle karakter diyeyim. Karakter 1 diyeyim. İki tane karakter yazacağım şimdi buraya. Bir tanesi A olsun. Diğer karakterimiz de B olsun. Şimdi gelelim burada biz bir sonuç isteyelim. Diyelim ki karakter 1 küçükse karakter 2, buna göre bana bir sonuç döndür. Bir baktığımız zaman evet, karakter 1 karakter 2'den küçük olduğunu söylüyor. Peki sonra gelelim başka bir şekilde bunu çağıralım. Diyelim ki karakter 1 karakter 2'den büyük müdür diye soralım ve bunu print ile sonucun içerisindeki değeri döndürmek istediğimizde de bu bize false değerini geri döndürmüş oluyor. Burada alfabetik sıralamaya göre işlem yapmış oluyor. Ekranımızı biraz daha yukarıya kaldıralım. Şimdi ise bool fonksiyonumuza geçelim. Bool fonksiyonu hakkında biraz konuşalım. Bir değerin true ya da false olup olmadığını öğrenmek için bool fonksiyonunu da ayrıca kullanabiliriz. Mesela şuraya gelelim. Sonuç diyelim. Sonucun içerisine bool diyelim ve içerisine şu şekilde merhaba yazalım. Yazamadık, pardon. Merhaba yazalım ve bunu ekrana basalım. Print fonksiyonunun yardımıyla şunu ekrana basalım. Gördüğünüz üzere bize true değerini döndürdü. Neden true değerini döndürdü? Çünkü içerisinde bir string var. Bir değer var bool fonksiyonu içerisinde. Tamam. O zaman sonuç diyelim bir daha. Gelelim ve şuranın içerisine 100 diyelim. Sonra şuraya gelelim, print ile sonucu tekrar basalım. Bize yine true döndürdü. Ha, demek ki bool'un içerisinde 100 de varsa, string de varsa bize true, doğru cevabını veriyor. O zaman şöyle gelelim, farklı bir şey deneyelim. Ve şuraya 0 değerini verelim. Bir de 0 değeri için bunu sağlıyor mu kontrol edelim. Geldiğimiz zaman sonucun bize false olarak geri döndüğünü görmüş oluyoruz. Peki devam edelim. Sonra şöyle yazalım. Bool'un içerisine gelelim şuraya. Ne yazalım? None yazalım. Şuraya gelip bunu basalım. False olarak bize geri dönmüş oldu. Daha sonra gelelim yine şuraya. Bool'un içerisine ne yazalım? False yazalım. Tabi bunu print ile ekrana basalım. Bize false değerini döndürmüş oldu. Gelelim şuraya sonucun içerisine, bool'un içerisine boş bir string parametresi göndermeye çalışalım. Yine false değerini bize geri döndürmüş oldu sevgili arkadaşlar. Bunları gerçekleştirdikten sonra artık bu yaptığımız işlemleri şu şekilde toparlayabiliriz. Biz boş liste, boş tuple, boş sözlük, none, false, sıfır, boş string gibi bir şeyler göndermek istediğimiz zaman bize false değerini geri döndürüyor. Peki hangi değerler true oluyor o zaman? Bunların dışında kalan değerler true değeri olarak bize geri dönmüş oluyor. Özetle kıymetli arkadaşlar, Python Boolean veri türü iki değere sahip. Bunların bir tanesi true, bir diğeri false. Bir değerin true ya da false olup olmadığını tespit etmek için bool fonksiyonunu kullanabiliyoruz. False değerler 0, boş string, false, null, boş liste, boş tuple, boş sözlük yani dictionary. True değerler ise bu false değerlerinin dışında kalan, yani false olmayan geriye kalan diğer tüm değerler olarak ifade edilebilir. Bir daha hatırlatalım. Siz Boolean'da false ve true'yu kullanırken false'un F'sini, true'nun da T'sini büyük yazmayı unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.